Selamünaleyküm gençler. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir önceki bölümdeki ekiple aynı ekiple birlikteyiz. Geçen bölümde maden topladık.
Evet.
Altınımız az geldi. Nether'a gidip trade yapacaktık, yapamadık, yetiştiremedik. Minimum ee, ölme olayları olsun, kaybolma olayları olsun. Saçma sapan şeyler yaşandı. Bu bölümde altın kasacağız. Nether'a gidip trade yapacağız. End gözü bulacağız. Oradan sonra end portalını bulacağız.
He söyle bir.
Bir, iş bulacaksın, çalışacaksın. İki, evleneceksin, bark sahibi olacaksın.
Evleneceksin.
Üç, saygınlık kazanacaksın, iyi bir adam olacaksın.
Saygınlık kazanılacak.
İnşallah bir sonraki bölümde de ejderhayı öldürmeyeceğiz. En son Samet öldüydü. Şimdi onu kurtarmaya gidiyorlar. Gençler bir ses verin bakayım.
Ses bir iki
Merhabalar.
İyisiniz, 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 iyisiniz.
üç. Ee, girişe eklemiştim.
Dayı yemek problemimiz var.
Patates patates.
Patates mi?
Ne oldu? Patates. Patates mi istiyorsun? Patates bitti.
Tamam işte komple komple bunları bir sök.
Bu ne oğlum?
Bak şu başları patates. Bekleyin ha.
<laughs> Papağan getirmişler buraya mı? Şu köpeklere bak.
Esko baştakileri kırma Esko.
Baştakiler senin şey mi?
Patates.
Tamam.
Ben madene gidiyorum. İbo bırakıver de biz madene gidelim.
Oğlum burada at vardı. At.
Hop. Al madenin içine düştüm al. Gel. Buradan sonra buradan sonrasını getiririz beraber.
Şaka edin.
Samet nereye gittin lan?
Ben şey kömür kazıyorum.
Ha tamam. Altın, ha, demirmiş altın zannettim.
Nereden girdim?
Demir bana da lazım ya.
İbrahim odun al ya. Al İbo, ben buldum açıklık maden.
Ben
Hem de elmas görüyorum şu an. Bak bir burada var.
Katman, evet, katman indikçe gözüküyor haritada.
Bir burada var. Annanna.
Ne oldu?
Düştüm. Ama problem yok. Ama creeper gelmesin üstüme üstüme.
Dokunmayın, çok fenayım. Seni seni bir bulabilsem yoldan.
demir var lan saat.
Oğlum bu ne lan?
Ne oldu? Dur.
Deniz var.
İlla benim X P'leri çalacaksın he.
Lan oğlum.
Pardon.
İlla.
Creeper var, iskelet var.
Pardon. Pardon.
Tamam ben çıkıyorum o zaman ya arar.
Tamam.
Ben bir yerde çıktım abi.
Anormal.
Ben de geleceğim inşallah yanına.
Ve hiç daha chest bulamadım Samet. O da anormal.
İbrahim ben şöyle bana saldırıyorlar.
Tamam ben de ayrı bir yerde gideyim.
Ben şuradan dümdüz yapıştırıyorum İbam eve doğru.
Aha. Bir katman daha çıktım.
Aha.
beş dakika oldu. Samet'le birbirimizi daha bulamadık.
Bu arada hepimize birer altın elma lazım ya.
Gerçekten öyle var.
Hani aynı ölme noktasında ejderhada.
Niye birer olacak da? Ben elli sekiz tane altın elma
Allah Allah.
Yenileme veriyor abi o. Bir dakika boyunca yenileme veriyor sana bir
ben
elli sekiz tane ne
dakikada.
elli sekiz tane yapmak istiyorum abi.
yapacak oğlum?
Samet o değil de bizim çıkışımız çok zor olacak. Çıkışımız zor olmasa da atları bulmak çok zor olacak. Bu gibi biraz.
Yo ben işaretledim map'te de. Benim şu an haritada şey görünüyor. Şu dünkü gittiğimiz mevzunun başka bir varyasyonu görünüyor.
Samet yanına yatak aldı, Nether'da lazım.
Yatak mı?
Samet'e yatırtalım Nether'da.
Manyak mısın oğlum? Nedir de ne yapacaksın yatak?
Samet Nether'da bir sabah yapsın Samet.
İbam kaç altının var sorması ayıp.
Ahmet'im kırk yedi elli.
İbam bende iki stek var ya.
üç tek altın mı diyorsun ya?
Yani. Gitmeliyiz bence.
<laughs> Fazlasıyla yeter. Eğer şanssız, bahtsız, bedevi falan olmamız lazım.
Hadi gidelim İbam.
Hadi gidelim.
Çık gidelim hadi.
Tamam.
Kendin kullan.
Sıra, sırayla vereyim de onlar da kullansın. Madem Ahmet.
Ben geçtim abi, gittim karşıya. Hadi Allah'a emanet.
Kolay çünkü bayağı elmas kastım bundan gördüm. Servet var.
Evet. Ne oldu şimdi?
Hadi bak. Abi şu anda Piglin bulacağız.
Bulalım İbrahim, hadi bakalım. Hani nerede?
Bak burada. Lan nereye gitti? Az önce buradaydı. La az önce koşuyordu altında. Ha şurada. Şimdi böyle yapacağız Ahmet. Gel. Onu çekeceğiz şuraya bir yere. Şuraya çekelim. Gel.
Ben bunun altını kırayım mı, düşüreyim mi?
Altını oraya mı? Kır direkt ya. Altın at bir de içine. Tamam yeter o. Şunlar uçmasın. Şöyle yapalım hatta. Dur abi bir saniye. Al. Şu köşeden eşyaları alabileceğim.
Tamam.
At altın içine.
Altın mı atayım?
Altın at aynen. Bak. Görmek istersen az daha genişleteyim alanı şöyle.
Yok, görüyorum görüyorum. Ne verdi?
Nether ruh kumu verdi. Nether tuğlası.
Sen başka bir tane daha bulsana. Ben bunu burada yapabilirim.
Tamam.
Agalar ben çıktım. Gelirim
Tamam canım.
Tamam.
müsaitken burada olursanız devam ederiz.
Afiyet olsun.
Olmazsa haberleşiriz.
Tamamdır canım.
Olur. Hadi bakalım.
Çünkü sürecek o. Tek tek atıyorsun falan. Ya stekli de atabiliyorsun da tek tek atmak daha zevkli. Şey sandık açıyor gibi oluyor böyle.
Stekli attığı zaman ne oluyor?
Seçiyor yerden alıyor kendi o tek tek otomatik olarak. Aha bir tane daha buldum.
Nasıl?
Uğraşmayayım dersen hepsini alırım. Aha iki tane buldum abi. Yan yana ikisine böyle atayım da.
Boyuna çöp atıyor bu bana.
Öyle ok atıyor. Şey at, bot atıyor. Obsidian. Aha bir tane daha ince attı. Beşincim var. Sen buraya gel istersen.
Evet.
Boş ver onu. Üçlü burası hem. Benim altınım bitiyor.
Tamam geliyorum.
Hadi salla abi. Kısları kes. Hı, bak şimdi pıtır pıtır atacaklar. Yeter. Belki ata verir hepsi bir anda sıkıntı. Attı.
Oha dört tane nedir incisi attı.
İki tane, iki tanesi de attı. Dokuz tane var şu anda. On iki. On üç tane var. Biraz daha toplayalım çünkü göz havada kırılabiliyor.
Ben altının hepsini bunlara attım İbom. Bunlar bize hepsini attım valla.
Hepsini değil de. Bir dört daha çıkartırsak yeter fazlasıyla.
Sen şunu al. Aha büyük kitap attı. Ruh hızı.
Ruh hızı aynen. Bot var al. Ruh hızlı bot var, onu giy. Ruh toprağında hızlı koşarsın.
Ruh hızı bir şey verdi. Çizme verdi.
Bitti altın.
Altın bitti. Kaç tane var?
On bir tane var Ahmet.
Tamam yeter İbom ya. dokuz tane diyorduk. on bir olmuş. Daha evde de var. Hadi eve gidelim artık.
Son bir posta.
Tamamdır. Evimize bir varalım. Nether portalımızı, şey end portalımızı bulalım. Oraya bir waypoint'i çakalım. Sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edelim İbrahim.
Aynen öyle, ejderhayı kesmeye. Sende miydi şeyler, inciler?
Sende hepsi.
Yok evde. Evdeki
Ha, benimkiler evde herhalde. Bakmam lazım.
Bir tane bende varmış. On iki tane toplamda.
Tamam. Üç tane de
Onları da keseriz. Lan.
ben bir uyudum hemen.
Tamamdır. Sen yap.
Yo sen git, ben arkandan beraber gideceğiz.
O zaman var ya.
İnşallah yakın bir yerdedir ama yani.
İnşallah.
Al bakalım.
Al bakalım bu elma neşeni yerine getirir belki.
Elma mı? Nerede?
Burada işte. Alsana, alsana.
Sen bir at ya. Bunlar gene bende dursun. Hani sen ölürsen falan filan.
Tamam.
Sen at, beraber gidelim.
Şu açıklıkta atalım bir belli olur biraz.
Tabi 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 tabi.
Etrafı bir iyi keselim. Gördün.
Bu tarafta evet. Ben onun yanından geçiyorum.
Gün orada bir daha atsana.
Biraz boşluğa çıkayım, atacağım.
Ormana gitmesin.
Aynen.
Velet zombi var. Hay Allah.
Atıyorum. Aha, arkayı gösterdi.
Dön Çok gitmişiz. Ne tarafa doğru ki?
Kırıldı.
Dur bakayım. Yerin altına giderse kırılmadı.
At bir daha onu.
Aldım. Bir on blok sonra bir daha atacağız. Geride. Ahmet. Şuradan ineceğiz.
Buranın altı.
Buranın aynen öyle. Gel. Hatta koordinat alsak mı? Gerçi aşağı inelim de.
Aynen, aşağı bir gidelim de.
Dikkat et aşağısı.
Pardon. Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Sıkıntı yok. Ben dur bir sol eldeyken su koyabiliyor muyum? Onu bir deneyeyim. Bir saniye. Tamam koyabiliyorum. Sol elimde su var. Düştüğümüz anladığım anda koymayı deneyeceğim.
Ben ayarlayacağım, sen gel.
Tamam.
Şu sol taraf mı? Aynen.
Bakayım.
Şöyle dur, dur, dur.
Önümüzde şu an.
Aynen bulduk İbo.
Var.
Vallahi çok sevindim. Vallahi. Allah çok heyecanlıyım. Tamam, yemin ediyorum. Heyecanlanma. Allah çok heyecanlandım lan. Vallahi çok heyecanlandım yeminle. Lan. Vallahi başardın lan. Helal olsun sana. Vallahi sana helal olsun.
Gel.
Aynen öyle. Çok iyi abi. Şimdi odayı bulmamız lazım. Şu sandıklar var Ahmet. Onlardan da inci çıkıyor bak.
Şimdi odayı mı bulacağız?
Odayı bulup sandık bulsak olur ya. Kitaplık buldum. Gelsene. Gel gel gel.
Geldim.
Bunlar alalım mı? Gerçi her şeyimiz var.
Ne, neyi alacağız oğlum burada?
Kitaplıklardan diyecektim de full zaten. Sandık var var yukarıya gel. Spamları kırsana. Bunlar çoğalmasın ya.
Kırdım İbo. İbo'm hepsi boş.
Abi iteleyecek iteleyecek iteleyecek.
Sen misin lan akıllı olan? He?
Tamam. Kaç tane koy? Sıfır göz var abi içinde.
Sıfır göz abi. Kaç tane lazım? on iki tane lazım.
Bir tane eksik Ahmet.
Tamam, sıkıntı yok. Evde...
Sandıklarda kesin vardır. Gel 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 gel.
Oğlum eve gideceğiz zaten. Benim evde yirmi tane altın var. Nether'a gider buluveririz. Buraya lootlamaya beraber gelelim.
Yo.
Sametgil'le beraber gelelim burayı lootlamaya.
Loot'u çıkmaz buranın. Burada loot yok.
Tamam o zaman waypoint sallayalım buraya bir tane.
İnce çıkar burada. İnce çıkar. iki üç tane altın çıkar yani.
Buraya ne yazalım biliyor musun? Neydi?
End.
Evet.
End portalı yaz.
Ama save baba. Tamamdır. Attım waypoint'i. Oo.
Ben de attım.
Mis gibi oldu abi.
Çok iyi. Ya bir tane bulursak sandıkta şey yaparız direkt.
Tamam şimdi eve gidelim hadi.
Yine gidelim mi?
Abi Nether portalının babasını bulduk. Şuraya şöyle bir şey atalım. İşaret. Bende niye gözükmez ya portal?
Nasıl gözükmez portal aşağıda?
Ha, aşağıda gözüküyor. Tamam.
Hatta var ya şöyle bir şey yapayım senin için.
Aynen onu da yap. Oradan giriş belli olsun. Oh. Ben bir F beş atayım şöyle. Tamamdır gençler. Bugün End portalını da bulduk.
End portalı aynen öyle.
Bir tane incimiz eksik. Onu da bir sonraki bölümde yapacağız. Hazırlıklarımızı yapacağız.
Evet.
Sonraki bölümde buraya kimle geliriz bilmiyorum. Ama ekiple buraya geleceğiz. Ejderhanın içinden geçeceğiz. Ondan sonra bu bölümü bitireceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.
Abone ol.